Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir tek hesaplaşma girelim, ellerimiz ısınsın. Girdiğim ilk oyun, hiç ısınmadım. Hadi bakalım. Hani başta çat diye ölürüz. Bir şey olur. Olabilir. Mesela bu karakterler çok güçlü ya. Hani ben bilmiyorum arkadaşlar, yorum atın. Eksiğim ne? Bak şimdi şurada bir yerde olduğunu biliyorum ama vuramıyoruz. Şimdi orada bir beklemek istiyorum. Neyse şuna sıkalım. Hocam hedef ben miyim ya? Eyvallah, tamam, ısınmamıştık. Ona verelim. Bu videoda birinci olmak istiyorum. Kesmiyorum, kırpmıyorum. Hadi bakalım. Şimdi güzel. Etrafımızda yine boyun atkılı. Şu karakterden nefret ettirdiniz beni ya. Ay burada da arı var. Tamam hocam, ben nevaleme bakarım. Hocam kendine can bastı bu. Kendine can bas. Oha ya. Bunun böyle ultisi olduğunu bilmiyordum bile ben. Sürekli kupa kaybettik. 5000'de bırakmıştım. 4988'e düştük. Belki de bu karakter buraya uygun değildir hocam. Başka karakter alırız. Mesela Ayıcık Reis. Her yerde güvenirim kendisine. Bunda da o darbeliyle de çok güzel anılarım oldu. Şimdi hocam, hedefim şunu tokatlamak. Tamam, bunları aldık. Hızlıca şunlara dalalım. Bize kimse dalmadan şunları alalım. Evet, güzel zula yaptık açıkçası. Hocam bize vurdu. O arkadaş iyi oynuyor. O yüzden birazcık yoluma baktım. Şu anda 6 gücüm fena değil. Of, yetişemez sonuncusu ya. Gel de sıkayım hocam sana. Gel de sıkayım sana.
Güzel. Aha, hesaplaşmaya geldik. Bunu şuraya atayım. Güzel. Bedava sağlam bir, yani bedava değil de benim için bedava. Orada çok güzel savaştım. O diğerini almak birinci olmaktan daha kolaydı. Bu zaten tırktı son arkadaş. Güzel gelmiş oraya kadar. Görüşürüz. Hoşça kal.